Yarım dakika ancak sürüyor. Bir dakika çok uzundur bizim nöbetimizde. Şimdi beraber bir matematik hesabı yapalım. üç yüz altmış beş gün çarpı yirmi dört saat çarpı altmış dakika çarpı altmış saniyede otuz saniye. Ben çok ender bunu geçiriyorum ve buradaki olay ne E E G'lerde çıkıyor kolay kolay, ne M R'larda. Ne engellisiniz, ne engelsizsiniz. Toplumun içine giriyorsunuz, söylerseniz işe giriş yok. Söylemezseniz ilk nöbetle çıkışınız gerçekleşiyor. Belki üç yıl sonra nöbet geçireceksiniz ama üç yıl sonra tazminatsız atılıyorsunuz. İşte bunların önüne geçmekteki yüzde ellisi, ben her zaman şunu söylüyorum, yüzde ellisi tıbbın elinde. Yani sizin e, doktora gidişiniz, ilaçları kullanmanız, E E G falan.